Resminiz duvarda, sevdan gönlümde. Rüyaları süslersin, uyandırmayın. Hayalin gözümde, ele gelmedin. Sevdamız semada, aşkla yanarım. Resminiz duvarda, sevdan gönlümde. Acı tatlı yuttum, felekten çektim. Ben de kaderime şükür eyledim. Uykusuz geceler hep sayıklarım. Uykusuz geceler hep sayıklarım. Resminiz duvarda, sevdan gönlümde. Gökçeoğlu ağlar, yürek dağlanır. Sevdiğimi görsem candan bağlanır. Ben kavuşabilsem güven sağlanır. Resminiz duvarda, sevdan gönlümde. Bir de bunun müzik halini bakayım nasıl.